Onu anmak için buradayız. Ee, çok kısa bir konuşma yapacağız. Daha önceki e, valilerimizin söylediği gibi Yunus valimizin e, sağ olsun üç yüz altmış iki camimizde e, dedemizle ilgili bir hutbe okunmasını e, bizlere e, söyledi. Ve biz bundan çok mutlu olduk. Buradan Kırıkkale valimiz, eski valimiz Yunus Bey'e sevgilerimizi iletiyoruz. Yeni işinde görevinde başarılı olmasını iletiyoruz. Daha önceki valimizin e, söylediği gibi ya bu kadar ileri görüşlü bir insan buralardan kendine de bir yer ayırabilirmiş demişti o valimiz de. Ona bile tenezzül etmemiş demişti. Belediye başkanımız ya bizim şu anda oturduğumuz yer e, Hüseyin Kahya dedemizin aileme bağışladığı bir yerde ben oturuyorum demişti. Ne mutlu ki belediye başkanımız gibi bir değeri de Kırıkkale'ye katmasında hepimizin ruhuna dokunmuş bir insan. Şu anda makine kimyada çalışan birçok insan var. Bizim niyetimiz tabii ki bu gözü gönlü tok Hazreti Ömer idasıyla malını, mülkünü, devletine hiçbir bedel istemeden bağışlamış bu insanın duyulmasını sağlamak ve bu şekilde dedelerin de çoğalmasını sağlamak bizim bütün niyetimiz. Niyetimiz en başından beri dua. İnşallah bu dua etkinlikleri devletimizin gücüyle, sizlerin gücüyle, Sayın Kültür Müdürüm bu sene çok bize yardımcı oldu. Allah ondan da razı olsun. Ee, Saadettin Bey'i davet etmiştik. O aramızda bulunamadı. Kırıkkale'mizin o da veda ihtarı. Onların da selamını iletiyorum. Ee, Ticaret Odası Başkanımızın e, selamlarını iletiyorum. O da güzel hediyeler yollamış, destek olmuş. Bir de bizim bir un helvası hikayemiz var. Hepimizin bildiği gibi Hasan Dede beldemiz var burada. Hasan Dede ile Hüseyin Kahya dedemizin büyük dedesi Ahmet Dede arasında bir un helvası hikayesi var. Hasan Dede, Ahmet dedemiz hacıdayken ona bir helke un helvası götürmüş ve ikram etmiş. Ee, inşallah bu helvanın da tadı hepimize şifa olsun. Ee, bu vesileyle hepinize teşekkür ediyoruz ailemiz adına. Hepiniz hoş geldiniz.